Şu anda Atatürk Havalimanı'ndayım. Şimdi direkt Muskat'a, Umman'a uçuyor olacağız. Gezi Manyağı ekibinden ve Süper Gezginler yazarlarından Reyhan olacak. Bütün süreci size vlog şeklinde Umman gezi rehberi olarak anlatıyor olacağım. İnşallah bu önümüzdeki 70 saatlik süreçte harika anılarla geriye döneriz. Yolculuğumuz başlıyor. Evet, şu anda Umman'a geldik. Kapıda vizemizi aldık. 5 riyaldi galiba. Bir ay kalırsak 20 riyaldi. Bizi şimdi almaya gelecekler. Sınır kapısından da geçtik. Ve seyahat başlar. Evet, Umman'a geldik. Burası Grand Hyatt. Çok güzel bir otelmiş. Very nice dediğimiz hadise. Tam Arap ezgilerini hissediyorsunuz. Burası da Grand Hyatt Umman. Günaydın. Şimdi de Grand Hyatt'ta güne merhaba diyoruz. Bugün Umman'ı gezeceğiz. Hava birazcık güzel ya. Çok çok kötü. Tahminimden daha kötü olabilirdi, biliyorum çünkü nasıl olacağını. Umarım çok güzel bir gün olur. Ve şimdi de Sultan Camii'ne geldik. Bakalım içerisi nasıl olacak. Burası da caminin içerisi arkadaşlar. Işıklar Almanya'dan gelmiş. Ağaç Fas'tan, kapılar da Türkiye'den yapılmış. İçerisi buz gibi, dışarısı. Evet, caminin içerisindeyiz. Baya baya yüksek. Kubbesi 75 metre civarındaymış.
The middle prayer. It's shorter than the other three prayers. It's longer than the morning prayer.
Abi çok ihtişamlı ya bu. O kadar büyük ki arkadaşlar, hani şu an şeyde çok belli olmuyordur ekranda ama gerçekten çok büyük bir avize ya. Bu kadar büyüğünü daha önce nerede gördüm bilmiyorum valla. Çok çok büyük. Sultan Camii'ndeyiz.
Gördüğümüz en ihtişamlı avize Sultan Camii'ndeydi. Burada aynı anda 10.000 kişi namaz kılabiliyormuş. Çok güzel.
ايوه، ما مشكلة، ما نسيت انا امس رحت هناك.
Evet, burası da opera binası. Arap kültüründeki ikinci opera binasıymış sanırım. Mısır'dan sonraydı galiba. Artık Türkiye'ye dönünce iyi bir araştırma yaparım bununla ilgili. İçerisine gireceğiz, bakalım nasıl. Opera binasına girdik. Sadece burası giriş kısmı. 3 dinar veriyorsun. Bizim ekip fotoğrafla kendini şu an feda etti. Opera binasındayız. Çok güzelmiş vallahi. Helal olsun. Kral sanata çok düşkünmüş. Takdir ettim yani. Böyle bir şey düşünmesi takdire şayan. Burası da Sultan'ın sarayı mıymış? Tabii anca bu kadar yaklaşabiliyoruz. Burası da Muscat şehir merkezi. Şu cami mesela gördüğünüz gibi daha farklı. Çünkü Şii, yani Sunni ve Şii olmaya göre değişiyor ya camiler. Bu camilerden bir tanesiymiş. Şii camiymiş. Şu da kralın gemileriymiş. Hepsi kralın. Sıkıntı yok yani.
हम लोग से फोटो का लिया है।
Burası da soğuktaki alışveriş mağazalarından bir tanesi. Bakar mısınız güzelliğe? Her yerde hançerler, şu ışıklar var. Çok hoş bir anda.
مطرح بازار एक बानी कमाएंगे।
İşte altıncıdayız. Abi Pakistanlı. Selamünaleyküm.
हाँ, बच्चा नानी धक्का बनी।
Altınlar gayet başarılı.
Hello.
Arkadaşlar selam veriyor sırayla.
हाँ, 3 साल हम देना शाने ना City tour हम देना।
<laughs> Çok sıcakkanlı insanlar. Altınlar böyle el altında direkt dokunabiliyorsunuz yani. Hiç arkada koruma falan yok. Mesela şu 1000, 1000, right?
आदि रोगा चलामी पता सीधा चलामी मिची वादी शाह चलामी लंचर होई
1000 something.
Ya 1000 riyal civarında.
पता सीधा।
Şimdi arabamızla daha da güneye iniyoruz. Yollar hep böyle. Dağlar, taşlar çok şekil olarak çok güzel. Fotoğraf çekmelik tam. Ve Scorpion Ramazan'la <laughs>
Yes, come on.
yolumuza devam ediyoruz.
Scorpions, Omani scorpions.
Now where are we going now?
Now we are going to Wadi Shab.
Wadi Shab diye bir yere gidiyormuşuz güneyde. Yolda çok güzel for lunch time.
We are going for lunch now, lunch time. Yeah.
Yolda çok güzel tepeleri olan bölgeler var. Böyle sivri sivri hepsi. Hepsinin fotoğraflarını paylaşacağız zaten. Şu ana kadar çok güzel geçiyor. Hava çok sıcak değil. Beklediğimizden en azından. Kaldığımız yerden zaten sürekli anan böyle videolar atıyor olacağım. Sıradaki durak İşte orası. Neyse. Şimdi de Vadi Şab'a geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Deniz falan bayağı güzel. Yüzülür yani. Vadi Şab. Burada yemek yedik. Deniz ne kadar güzel değil mi? 10 numara valla. Manzarası da güzeldi. 8-9 dinar veriyorsun. Çıktıysa yemek yiyorsun. Güzel yer. Vadi Şab'daki o güzel otel burası işte. Biraz yüzeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Manzara enfes. Bayağı rüzgar esmeye başladı. Güzel yer.
B Ashari Ayali Eshadam.
Hayalin peşinde. <laughs>
B.
Evet arkadaşlar, şu an Bima Sinkhole'deyiz. Rivayete göre buraya yıldız düşmüş. Meteor işte, artık ne derseniz deyin. Burası oluşmuş. Farklı bir yer. Manzara budur. Şimdi de Vadi TV'ye geldik. Burası koskoca dağların ortasında geçen vadinin yaklaşık birkaç kilometre ileriden gelen suyun getirmiş olduğu güzelliğin oluşturduğu harika bir yer. Ne uzun cümle kurdum ben. Ama gayet güzel bir yer değil mi? Nasıl manzara? Vadi TV. Filmlerdeki gibi vallahi. Çok güzel ya burası vallahi.
Nice house, huh? Some people they are staying there, huh?
Yes, şu an Vadi TV'deyiz.
Vadi TV'deyiz.
Harika bir manzara.
Müthiş.
Sağ taraf falan çok güzel. Şurada falan evler. Denize dik uzanan büyük dağlar. Sur şehrindeyiz. Harika bir manzara var karşımızda. Fotoğraf çekmek için çok güzel bir yer burası. Güneyde kalıyor Muskat'ın. Mutlaka listenizde olsun. En azından gelip fotoğraf çekin. Hani bu filmlerdeki o tarih kokan küçücük böyle kasabalar olur ya Arap şehirlerinde. Orayı andırıyor bana. Çok çok hoşuma gitti vallahi. Başıboş geziyor baksana. Aa düştü. Bak bak bak. Aa. Gördün mü? <laughs>
Okay. Okay. Excuse me.
Bak nasıl düşürüyor, gördün mü? Bak bir tane şey yapıyorum çünkü. Bir tane daha yap baby. Çok büyük.
Evet, bu ufaklık yolunu kaybetmiş. Otele kadar gelmiş yani. Her yerde bunlardan var.
Always follow the light, you see? It's always follow the light.
Işık gördüm, peşinden gidiyor.
Burası Vadi Kalit. Çok sessiz, sakin bir yer. Suda balıklar falan da var. Şöyle ileriye doğru yürüyor olacağız. Bakalım nasıl olacak. Gel. Şşt, küçük oğlan gel buraya. Nereye gittin lan? Huzur, huzur. Çıkmıyor vallahi. Rüzgardan başka hiçbir şey yok.
Muna, you know how to swim? Muna, what happened today? Your phone
Ramazan'la Umman keşfimize devam. Bayağı gezdik, yorulduk. Şimdi öğlen yemeğe gidiyoruz. Öğlen yemeği yemeye gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bizi çok iyi gezdiriyor sağ olsun. Ben de yeni yüzdüm. Gökçe'nin ortasında çok çılgınız. Evet, lastiğin havasını indiriyor Ramazan. Çünkü çöl safarisi yapacağız. Ramazan, is it gonna work now?
Huh?
Is it gonna work?
Yeah.
Böylece arabamız çok rahat bir şekilde çölde ilerliyor olabilecek. Bakalım çöl safarimiz nasıl geçecek. Şimdi çöl safarisi yapacağız. Aracımız hazır ve çölün başlangıcı böyle olacak. Bakalım seyahatimiz nasıl devam ediyor olacak ama muhteşem manzaralar göreceğimize eminim. Şimdi de Umman'da çöl safarisi yapıyoruz. Çölün rengi harika. Tam böyle koyu kap. Harika manzaralar var burada ya. Çöl safarisine devam. Manzara bu. Develer var. Her yerde. <laughs> Çok güzel değil mi? Dalga gibi ya tepeler. Çok güzel görünüyor.
50 derece, 50. Aracımız çölün ortasında ama her şeye rağmen çok güzel manzaralar var burada ya. Umman çok güzel bir ülkeymiş. Adamlara petrol akıyor vallahi. Her yerde tesis var. Yollar güzel. Güneş güzel. Evet arkadaşlar, burası da meclismiş sultan için. Sultanın meclisi. Muskat'tayız artık.
Yeah. Please.
Ramazan şimdi bizi yemek yemeye götürüyor. Bir hayalin peşinde diye diye.
Mm-hmm.
Öğretemedim bir türlü. Yollar çok güzel, özellikle ışıklar. Hani o Fransa'daki sokaklarda, Paris'teki olur ya o romantik ışıklar işte
Ramadan Al-Balushi.
aynılarını buraya da yapmışlar. Evet, çok güzel bir akşam yemeği yedik. Zaten yemeğin detaylarını anlatıyor olacağım size. Restoranımız buydu. Burası yemek yediğimiz restorandı. Evet, artık dönüyoruz ve o meşhur caminin yanından selam vererek havalimanına doğru ilerliyoruz. Evet, seyahat bitti. Şimdi dönüyorum Umman'dan. Harika geçen o güzel manzaralardan sonra dönmek çok zor oldu. Daha görecek çok fazla yer vardı. İnşallah bir sonrakine İstanbul'da görüşürüz. Ülkedeki nüfusun sanırım %60-70'i Hindu ve Pakistanlı arkadaşlar. Afgan da var. Yani zaten bunu görüyorsunuz. Çok göçmen alıyorlarmış ama sıkıntı yokmuş. Çıkarken şöyle bir göstereyim dedim. Çünkü en çok burada gördük. Evet, artık seyahatimiz bitti. 2 gün sonrasında İstanbul'a dönüyoruz.